Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail Gazze şeridinde pazar yerini vurdu. İsrail ordusu abluka altında tuttuğu Gazze şeridine yönelik hava saldırılarına devam ediyor. Gazze'yi hastane, cami, kilise ayırt etmeden bombalayan İsrail ordusu bu kez de bir pazar yerini vurdu. Saldırıda ilk belirlemelere göre 13 kişi yaşamını yitirdi. Gazze'deki İçişleri Bakanlığı'nın Telegram hesabından yapılan yazılı açıklamada İsrail'in Gazze şeridinde Nuseyrat mülteci kampındaki çarşıyı bombaladığı belirtildi. Saldırıda 13 kişi hayatını kaybederken çok kişi de yaralandı. El Aksa Radyosu İsrail'in Nuseyrat çarşısında Akıl dükkanına hedef alan saldırısı sonucunda çevre dükkanlarda da yangın çıktığını duyurdu. Haberde İsrail hava saldırıları nedeniyle ambulansların çarşıya gitmekte zorluk çektiği kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.